Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu gece oynanacak olan 8 Aralık 2022 tarihli NBA maç tahminlerinde bulunacağız. Bu geceki maçlarda fazla maç var arkadaşlar. Dün sadece 7 Aralık videosu yapmadık. Çünkü sadece 3 maç vardı ve maçlar da kötü gitti zaten. Yapmadık. Şimdi 8 Aralık videosunun bu geceki maçları yapacağız. Bu gece fazla maç var. Aralarından her zaman yaptığımız gibi 4 tane maç seçip size 4 maçın tahminiyle ve kısa yorumlarıyla beraber elimizden geldiği kadar kazanmanız için yardımcı olacağız. Tabii ki o yüzden abone olmayanlar abone olsunlar. Bildirimlerinizi açın. Zillerinizi açın ki video yüklendiği zaman hemen karşınızda olsun arkadaşlar. İyi bir şekilde görebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar daha erken yüklemeye de çalışacağız. Daha erken vermeye de çalışacağız videoları. Bundan sonra tabii ki zamanımız oldukça videolar daha kısa olsa bile yine de erken yüklemeye çalışacağız. Bu akşamki maçlara geçiyoruz. Beğenilerinizi yine bekliyoruz bu videoda. Yine 100 beğeninin üstüne çıkarsak seviniriz. Yorum kısmında da sorularınızı bekliyoruz. Tabii ki elimizden geldiği kadar maçların başlama saatine kadar yorum kısmında size cevap vermeye çalışacağız. Diğer maçlarla ilgili de tahmin sorabilirsiniz. Diğer maçlarla ilgili bilgi ve tahmin vermeye çalışacağım. Tabii ki eğer ki benim seçtiğim maçlardan başka maç seçip oynamaya karar verirseniz. Başlıyoruz arkadaşlar. İlk maçımız Orlando Magic Los Angeles Clippers maçı. Los Angeles Clippers'ta Kawhi Leonard yavaş yavaş dönmeye başladı. Süreler almaya, aşağı yukarı bir 20 dakikalar süre almaya başladı maçlarda. Paul George da geri döndü ve neredeyse diyebiliriz ki Los Angeles Clippers takımı az çok %100'ü olmasa da tamamlanmaya gidiyor ve asıl gücünü bundan sonra gösterecek. Onların eksikliğinde rağmen yine bazı maçları kazanmayı başaran Los Angeles Clippers şimdi son sıralarda olan ve amacı maç kazanmak değil oyuncu geliştirmek olan Orlando'ya karşı çıkacak. Tabii ki Orlando'da kendi evinde kazanmaya çalışıyor seyircisi önünde bazı maçları ama bu maç onlardan biri olmayacak. Los Angeles Clippers Paul George ve Kawhi Leonard'ın ikilisiyle beraber bu maçı kazanacaktır. 1.35 orandan sağlam olarak Los Angeles Clippers'ın galibiyetini alabilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerinde Banchero, Paolo Banchero 19 sayı üstünde atar. Orlando'nun süper yıldız adayı genç yetenek ve Los Angeles Clippers'ta da Paul George geri dönüşüyle liderliğini gösterecektir. O da 23 sayı üstünde atar. Onun da üst baremini kullanabilirsiniz. Geliyoruz ikinci maçımıza. İkinci maçımız Brooklyn Nets Charlotte Hornets maçı. Brooklyn kendi evinde Charlotte'la oynayacak. Burada Kevin Durant, Kyrie Irving ikilisinin yanına yedekten gelen, bazen iyi oynayan, bazen fazla sayılar atabilen Seth Curry desteği de geldi. Joe Harris biraz daha forma girmeye başladı. Tabii ki Claxton'la Royce O'Neale ile birlikte iyi bir 5 oluşturdular. Defansta da iyi bir şekilde işler çıkartmaya başladı Brooklyn. Tabii ki Kevin Durant'ın liderliğinde ve Kyrie Irving Robin pozisyonunda artık kafasını yedirmiş oynamaya çalışıyor gibi gözüktüğünde Brooklyn maçlarını kazanmaya başladı ve devam edecektir. Devam edecektir. Eksik Charlotte karşısında bu maçını da kazanacaktır. Brooklyn kazanır diyorum. En az 3.5 handikaplı Brooklyn kazanacaktır. İsteyen daha fazla handikaplara da gider. Ama Brooklyn kendi evinde coşarak Kevin Durant, Kyrie Irving, Seth Curry ve tabii ki Joe Harris, Royce O'Neale, Claxton gibi oyuncularla coşacaktır. Geniş rotasyona sahip yedekten de gelecek oyuncularla geniş rotasyonla bu maçı kazanacaktır. Oyuncu yüz baremlerine gelince tabii ki Kevin Durant 28 sayı üstünde atar ve Charlotte tarafında Terry Rozier 21 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun yüz baremini alabilirsiniz. Geliyoruz üçüncü maçıma. Üçüncü maçımız tam bir üst maçı olarak seçtim. Üst maçı oynayacağınız maç tiplerinden Memphis Grizzlies Oklahoma City karşısında, Ja Morant, Gilgeous Alexander karşısında iki genç oyuncu, fazla sayı atan oyuncular ve tabii ki açık oynayan iki takım ve fazla sayılar atabilen iki takım karşı karşıya gelecek. Tabii ki kendi evinde oynayacak Memphis favori. Memphis'in galibiyetini almak isteyen alabilir. Daha sağlam olarak benim burada önereceğim şey üste gitmeniz arkadaşlar. 230 sayı üst baremi gelecektir. 1.60 orandan kim kazanır? Taraf bahsi biraz riskli benim için. Çünkü Oklahoma olağanüstü maç çıkartıp maçı da kazanabilir. Çok iyi oyuncuları, genç yetenek oyuncuları var. Gilgeous Alexander dışında da tabii ki Luguentz Dort var. Josh Giddey gibi oyuncular var. Hem asistlerle hem sayılarla fazla destek verebilen. Tabii ki Memphis'te de Jaren Jackson'ın da geri dönüşü var. Dillon Brooks var. Memphis çok, çok daha güçlü gözükmesine rağmen burada üste gidebilirsiniz. 230 üst baremini 1.60 oran. Oyuncu yüz baremlerinde Ja Morant 29 sayı üstünde atar ve Gilgeous Alexander 29 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun üst baremini alabilirsiniz. Bu iki oyuncu da 30 sayı üzerlerine çıkmasını bekliyorum.
Geliyoruz dördüncü ve son maçımıza bu geceki Milwaukee Bucks Sacramento Kings maçı. Burada fazla konuşmaya değmez. Khris Middleton da döndü. Biraz süreler almaya başlıyor. Üçlü tamamlandı. İlk 5 tamamlandı. Neredeyse Antetokounmpo Sacramento gibi takımı, Sabonis gibi oyuncuları ezip geçecektir. Sürüp biçecektir. Sacramento'nun formda olmasına rağmen Milwaukee Antetokounmpo'yla, Jrue Holiday ile Khris Middleton, Brook Lopez gibi oyuncularla ve çok daha defansta güçlü oyunuyla birlikte Sacramento'yu rahatlıkla yenecektir. 1.40 gibi güzel orandan Milwaukee'nin galibiyetini sağlam olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Oyuncu yüz baremlerinde dediğim gibi Antetokounmpo 31 sayı üstünde atar ve diğer tarafta De'Aaron Fox 21 sayı üstünde atar. İsterseniz onun da yüz baremini kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi burada Milwaukee kazanacaktır. Böyle yaptığımız 4 tane maç tahminden sonra öne çıkartacağımız ikili şöyle olacak arkadaşlar. Brooklyn Nets Charlotte Hornets karşısında kazanır. En az 3.5 handikap ben öneriyorum. İsteyen daha fazla handikapla da kullanabilir. 1.40 orandan Brooklyn Charlotte karşısında kazanır. Ve Milwaukee Sacramento karşısında kazanır. Sağlam olarak yine 1.40 orandan. Bu iki maçı öne çıkartıyorum arkadaşlar. Üçlü yapmak isteyenler diğer maçlardan birini kullanıp üçlü de oluşturabilirler. Ama öne çıkarttığım en sağlam oynanabilecek iki maç bu gece bence bunlar arkadaşlar. Bu iki maçı kombin ettiğinizde yaklaşık iki orandan iyi bir şekilde paranızı ikiye katlama şansı bulursunuz. Oyuncu yüz baremlerine gelince oyuncu yüz baremlerindeki üçlümüz şöyle olacak. Kevin Durant 28 sayı üstünde atar. Ja Morant 31 sayı üstünde atar. 31 değil de yine 29 sayı üstünde atar. Ja Morant ve Antetokounmpo 31 sayı üstünde atar. Bu üçlüyü rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz aralarından seçip ikili de yapabilirsiniz. Dediğim gibi tekrarlıyorum. Kevin Durant 28 sayı üstünde atar. Ja Morant 29 sayı üstünde atar ve Antetokounmpo 31 sayı üstünde atar Milwaukee Sacramento maçında. Bu geceki videomuz böyleydi arkadaşlar. Bizi izlemeye, desteklemeye devam edin. Biz de size tahminlerle ve kazançlarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayanlar abone olsunlar. Bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Sorularınızı yorum kısmında bekliyorum arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşçakalın.